Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mersin'e annemi ziyarete geldim. Alışverişten dönerken arkadaşlar böyle güzellikler gördüm. Onlara mama verdim, bakın. Bakın iki tane yavru kardeş kedi arkadaşlar.
Masa tenisi. Getiriyorum getiriyorum.
Bu da hamile kedi. Bakar mısınız? Hemen doğurdu doğuracak. Kuzum benim. İnanın son iki gün o kadar soğuktu ki gece eksilere düşüyordu Mersin'de bile. Bakar mısınız arkadaşlar, hamile. Annem senin çocukların mı olacak? Senin bebişlerin mi olacak kızım? Benim güzel kızım. Neyse, karınlarını doyurdular arkadaşlar. Bakalım sen ne yapıyorsun? İyi misin annem? İyi misin kuzum? Az mı kaldı annem senin doğumuna? İnşallah sağ selim bebeklerini doğurur arkadaşlar. Bunlar da iki kardeş. Artık böyle şeyin üzerine koydum mamalarını. İyi ki de almışım yanıma. Genelde bulunduruyorum arkadaşlar. Yesinler, karınlarını doyursunlar diye. Çok güzeller arkadaşlar, bakar mısınız? Hadi hepsini yiyin annem, hepsini yiyin. Aferin, aferin, afiyet olsun kuzularım benim. Güzel kuzular. Bakar mısınız şu güzelliklerine arkadaşlar? Kurban olurum annem sana. Kurban olurum o gözlerine.
Çok güzeller, çok.
Çok güzeller. Böyle seven insanları da gördükçe daha çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı insanlar da bu güzellikleri sevmiyorlar. Hiç sevilmez mi bu güzellikler? Kuzum. Güzel kızım. Ha, nereye gidiyorsun annem? Nereye gidiyorsun kuzum? İyi, ben seni rahatsız etmeyeyim anneciğim. Hii, ne kadar zor yürüyor arkadaşlar. Doğumu iyice yaklaşmış. İnşallah uygun bir yer bulur. Doğumunu yapar. Efendim, efendim, <laughs> boncuk, ay sen sana kurban olurum sana. Doydun mu annem? Doydun mu aşkım? Ben size yarın da mama getireyim mi? Yarın da size mama getireyim mi? Burası Fatoş'un evine yakın bir yer arkadaşlar. Ben getiririm. Yarın da getiririm size mama. Güzel kuzular. Bakar mısınız arkadaşlar? Sen de doydun mu? Doydun mu aşkım? Doydun mu güzelim?
Aman minnoşum benim, yarın da getireyim ben size mama. Aferin, afiyet olsun. Afiyet olsun kuzum. Aa, bir tane daha kuzu geldi. Sen geç kaldın kuzum. Yok, aynı kediymiş arkadaşlar. Ben de yeni geldi zannettim de. Mama bitmişti, eyvah dedim, o aç kalacak ama yok. Yok, ilerideki kuzuymuş o. İlerideki kuzuymuş. Ne yapıyorsunuz? Söyleyin bakalım, iyi misiniz? Çok seviyorum sizleri. Siz hep burada mısınız? Hep burada mı benim kuzularım? İyi, hepsini yiyip bitirdiler arkadaşlar. <laughs> Aferin, aferin, aferin benim güzel çocuklarım. Aferin kuzularım. Böyle de bir yer yapmışlar arkadaşlar. Buraya bakın. Kediler için böyle bir ev yapmışlar arkadaşlar. Bunu da görünce çok mutlu oldum. Bunlar burada kalıyor galiba. Umarım hamile kedi de gelip burada doğum yapar. Böyle sularını koymuşlar. Mama koymuşlar. Ben de getiririm gidinceye kadar bu kuzulara. İleride de Candan arkadaşımız var <laughs> arkadaşlar. Ciğer falan veriyor kedilere, mahalledeki tüm kedilere. <gasps> Sen çok mu sevdin annem? Ben sana yarın getiririm tekrar kuzum. İşte böyle arkadaşlar bizde durumlar. Kedişler her yerde böyle çok güzeller. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.